Evet, telefonumu birkaç gün evvelinde, böyle bugün de dahil galerimi karıştırırken böyle bir tane fotoğrafa denk geldim dostlar. Şu anda görüyorsunuz zaten o fotoğrafı. Güzel, kendimce toplamış olduğum bir sistem fotoğrafı aslında ve her şeyi böyle rengarenk yapmaya çalıştığım, o R G B furyasına kendimi kaptırmış olduğum dönemlerden kalan bir fotoğraf. Ve ben bu bilgisayarı sattım. Şimdi diyeceksiniz ki ulan bu bilgisayar satılır mı? Ya da gayet güzel bir bilgi sistemim varmış, neden satmak zorunda kaldım? Sorusunun cevabını sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Aslında bu benim e, sıfırdan kendi çapımda tırnaklarımı kazıyarak dediğimiz tabir var ya, sıfırdan zirveye çıka, çıkıp daha sonrasında neden el cihazlarına kadar düştüğümü anlatan bir video olacak dostlar. İzninizle. Evet. Şimdi dostlar iki bin on yediye gidiyoruz. iki bin on yedi çok güzel bir dönemdi. Pandemi patlamamış. Her şeyin böyle fiyat anlamında uçuk olmadığı, böyle sistemlerin artık böyle minimum maksimum sistemlerin yirmi beş bin otuz bin bandında olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Bu dönemde ben yaşımı tam hatırlamıyorum şu anda ama şöyle söyleyeyim. Fotoğrafını buldum. H P Pavilion marka bir tane laptop. Herkeste olan, herkesin evinde olmuş bir laptoplardan bir tanesi bu aslında. Ee, bu laptop ile can çekişerek C S oynamaya çalışan bir arkadaşınızdım dostlar, tamam mı? Ve e, her şeyi bu, bu laptopla başladı aslında. Yani dedim ki ben e, artık bu laptoptan kurtulmak istiyorum. Benim artık güzel bir hayalini kurdum. En azından C S'de üç yüz F P S, dört yüz F P S alabileceğim bir e, bilgisayar istiyorum. Çünkü altmış F P S'yi zar zor gördüğüm bir e, laptoptu ve dolayısıyla sürekli oyuna güncellemeler geldikçe bu F P S değerlerinde dalgalanmalar çok daha fazla yaşanıyordu. Yani sekiz yüz altı yüzde falan oynuyordum ve yani o, o küçücük ekranda o sekiz yüzde altı yüzde falan böyle güzel güzel fraglar falan kasmaya çalışıyordum ki bulabilirsem onların da fotoğraflarını koyarım buraya dostlar, bir iki tane. En azından o dönem için e, bahsediyorum. Yani kendi çapımda güzel oynamaya çalışan, o küçücük e, laptopta bir şeyler yapmaya çalışan bir kardeşinizdim. Şimdi ilk ekipmanlarımdan başlayacağım. Bu videonun aslında devamında şöyle olacak. Ben ilk ekipmanlarımdan başlayacağım anlatmaya ve e, nasıl bunları upgrade ede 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 o fotoğrafını gördüğünüz e, sisteme kadar nasıl geldiğimi anlatacağım. Daha sonrasında sistemi neden sattığımı anlatacağım. Sonrasında zaten neden Steam Deck cihazına geçtiğimi anlamış olacaksınız dostlar. Videonun böyle ortalarına sonlarına doğru gelecek. Ee, İnşallah o vakt oraya kadar dinlersiniz, izlersiniz inşallah. Şimdi dostlar, H P Pavilion'la böyle Annemin almış olduğu böyle bu Logitech'in bir ara şey klavyeleri vardı işte, e, işte W A S D'leri e, kırmızı. Bunu, bu klavyeleri ben internet kafelerde falan çok görüyordum ve özeniyordum. Annem bir gün bana dedi ki sana ben bir tane e, ekipman almak istiyorum. Klavye mouse almak istiyorum. E, istediğin bir model var mı? Ben bilmiyorum dedi. Hemen gittim o Logitech klavyeden şey yaptım. Buldum bir tane. Bir tane de e, neydi? Logitech'in G üç yüz S diye bir tane mouse'u vardı. O ikisini kombinledim. Dedim ki ben de paramı biriktireyim, kendime bir kulaklık alayım. Ekipmanlarımı böyle bu şekilde toparlamaya başlarım. Yani en azından yavaş yavaş başlarım diye düşündüm. Çünkü o klavyenin kendi mouse'uyla, kendi şeyiyle oynamak birazcık zahmetli oluyordu dostlar. Ee, ondan sonra bayağı bir araştırdım. Dedim ki ya ben ucuz yollu ama böyle marka olan bir tane kulaklık bulayım. SteelSeries'in bir tane kulaklığına denk geldim. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Ama e, keşke performansı da o kadar güzel olsaydı. Onun da fotoğrafını buldum. Buraya koyarım, görürsünüz. E, büyük bir ihtimal ilk defa görenler olur ya da e, görmüş de hiç umursamayanlar olur. Ben o kulaklığı denedim. E, kulaklık gerçekten de kötü bir kulaklıktı. Yani SteelSeries markasında böyle küfür gibi çıkmış bir kulaklıklardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hiç de güzel değil. Tutmadı da zaten. O kulaklıkla başladım ve o kulaklık sonrasında kırıldı zaten. Kulaklık kırıldıktan sonra abimlerin bana doğum günü hediyesi olarak aldığı Logitech'in bir tane kulaklığı vardı. Ee, abim e, aynı kulaklığın mavi versiyonunu kullanıyordu. Bulabilirsem onun da fotoğrafını zaten koyarım. E, turuncu versiyonunu almışlardı. Aslında bir alt segment e, ve şeyiydi, versiyonuydu o Logitech'in. E, bayağı bir götürdü beni ama o kulaklığın da şöyle bir kronik sıkıntısı vardı. Kulaklığın böyle tutma yerlerinin bağlantı olan yerleri ufacık bir sıkıntıda şeyde böyle yanlış çevirmede kırılıyor. Ben o kulaklığı kırdım. Sonrasında ee, dedim ki benim G üç yüz S mouse artık bana yetersiz gelmeye başladı. Bayağı bir kullandım o mouse'u. Ben artık gerçek bir ekipman istiyorum. Gerçek bir gaming ekipman istiyorum ve bu sırada da şöyle söyleyeyim. Bir tane dönercide işe başlamıştım dostlar. Bildiğin dönerci yani, hani günlük yevmiye gibi veren. Gerçi aylık alıyorduk biz ama e, yani asgari ücret ne kadardı? bin beş yüz liraydı. Ben bin iki yüz elli lira mı falan filan alıyordum. Yani öyle bir şey vardı yani. E, bir miktar alıyordum o zamanlar. iki bin on yediden falan bahsediyorum bu arada. Sonrasında dostlar gittim e, Zowii'nin Neyini aldım? E C iki A diye bir tane mouse'u var. Onun da fotoğrafını buldum, onu da koyarım buraya. Zowie'nin E C iki A, yani gerçekten de profesyonel arenalarda kullanılmış, hala da belki kullanılan mouse'lardan bir tanesi. Özene bezene aldım ve o mouse'u aldım. Ulan dedim ki ulan mouse ne kadar güzel. Ulan bilgisayarım da güzel olsun falan istiyorum ama bir yandan da önce diyorum ki ekipman toparlayayım. Ekipmanı toparladıktan sonra bilgisayara odaklanabilirim. Çünkü bilgisayara toplayacağım, monitörüm yok, klavyem yok, bir şeyim yok. Hiçbir anlamı olmayacak. Önce ekipman toparladım ben. Gittim o mouse'u aldım. Sonrasında ben dedim bir tane klavye alacağım. O zamanlar bayağı bir araştırma yaptım. Ne alabilirim, uygun fiyatlı olsun ama güzel olsun, mekanik olsun. İlk mekanik klavyem James Duncan'in altı yüz on dokuz muydu, altı yüz on altı mıydı, öyle bir tane modeli. Turuncu bir şey böyle. Fotoğrafını bulursam onu da koyarım büyük bir ihtimal. Ee, gittim onu aldım. Mavi switch, böyle tıkladığın zaman çok güzel ses çıkartan o bir ara şey mavi switch, red switch, işte ne bileyim beyaz switch falan böyle çok popüler olduğu dönemlerden bahsediyorum dostlar. O dönemler gerçekten de switch muhabbeti kafaya takılıyordu ve o klik sesi insanın hoşuna gitmeye başlıyordu. Daha sonrasında mouse'umu hallettim, klavyemi hallettim. Bilgisayar hala aynı. Ulan dedim ki benim bir tane monitöre ihtiyacım var. Ulan ben ne alsam? Monitörlerden de çok anlamıyorum o dönemler. Araştırıyorum ama yani monitörün özelliği ne olması gerekiyor, ne olmaması gerekiyor çok da anladığım bir dönem değil açıkçası. Ama bir tane monitörü vardı dostlar yine. Zowie'nin e, neydi? X L yirmi dört on bir. Yine fotoğrafını bulursam koyarım buraya. Yine Gaming Arena'da, e, e-spor arenasında kullanılmış ödüllü e, monitörlerden bir tanesi. Efsane olarak geçiyor zaten. E, X L yirmi dört on bir, yüz kırk dört hertzlik, işte ne bileyim sıfır nokta beş milisaniyelik bir tepkime süresi falan filan ama T N panel, T N panel. Her şeyi böyle performansa odaklanmış bir monitördü. Ulan dedim ki ben bu monitörü alacağım. Monitör e, Vatan Bilgisayar'da vardı. Bir tane vardı stoklarda. Gittim onu aldım. Fiyatını hatırlamıyorum ama güzel bir para vermiştim o dönemde. Bu arada bunları hep bir ay çalışıyorum. Bir aylık yevmiyemle alıyorum. Bir ay çalışıyorum. Bir aylık yevmiyemle alıyorum. Yani öyle gidiyorum alıyorum bir şey muhabbeti yok. Ne anneme ne babama ne abimlere hiçbir şekilde bulaşmadım. Dedim ki ben bir işe girdim. Kendi paramı kendime göre harcayacağım. Siz dedim karışmayın. Tamam. Sonrasında klavyemi hallettim, mouse'umu hallettim, monitörümü hallettim.
Dedim ki artık bu laptop'tan kurtulma vakti. Çünkü altmış F P S, ben deli danalar gibi C S oynuyorum bu arada. altmış F P S bana yetmiyor. Ee, ilerlememde, rank atlamamda ciddi derecede sıkıntı yaşattırıyor. Ben dedim artık bir bilgisayar toplama zamanı geldi. Önce gittim boş kasa aldım bir tane kendime. Boş kasanın Corsair'in çok gördüğüm bir tane modeli vardı. Berbat bir model bu arada. Kesinlikle önermem ki zaten artık o tarz modeller tutulmuyor. Yani şu anda çok daha böyle, e, revaçta olan modeller var. E, gittim. Kaç paraydı lan o? dört yüz lira mıydı? dört yüz elli lira mıydı? Neydi boş kasası? Gittim onu aldım. Dedim ki ulan senin içine dolduracağım dedim. Senin dedim içine dolduracağım. Ben dedim bunun içerisini dedim donatacağım. Ben dedim bu bilgisayarla dedim, bu dedim ekranla dedim C S dedim dört yüz F P S alacağım. Hedefim bu. Gittim dört yüz liraya onu aldım. Biraz para arttı. Dedim ki ne alabilirim e, sonrasında? Dedim ki anakart, işlemci, ekran kartı, bunlar dedim pahalı şeyler. Bunları dedim araştırarak alacağım. Öncelikli olarak dedim RAM'i halledeyim. Gittim sekiz gigabaytlık G-Skill'in bu kırmızı standart olan fotoğrafını bulursam koyarım. sekiz gigabaytlık aldım ama on altı gigabayt aldım. Pahalıydı o zamanlar. Yani o dönemin şey şartlarına göre RAM'ler yine belli bir seviyedeydi. Bir sekiz gigabaytlı aldım, koydum köşeye. Bir sonraki ay yine bu sefer dedim ki hard diskimi alayım ya da S S D'mi alayım. S S D muhabbetini abimle aradım. Dedim ki abi ne S S D alabilirim? O zamanlar M iki popülerdi yine ama ben, e, SATA S S D aldım bir tane kendime. iki yüz kırk gigabaytlık. Abim dedi ki SanDisk'in Ultra modeli var dedi. O SanDisk'in dedi modelleri dedi güzel oluyor. Ben dedi yıllardır kullanıyorum. E, SanDisk alabilirsin. Gittim o ayda SanDisk'in Ultra versiyonu olan iki yüz kırk gigabayt mı iki yüz elli gigabayt mı ne SATA S S D'sini aldım, koydum köşeye. Bu arada bilgisayarın üstüne diziyorum böyle. Bir yandan da laptopla hala C S'de can çekişmeye çalışıyorum. Ondan sonra bir sonraki ay dedim ki ne almam lazım? Dedi ki P S U alayım. Power. Bayağı bir araştırdım. Dedim ki ben Power'ı normal şartlarda sistemi, e, aldığım ekran kartına göre, şeyine göre, anakartına göre, işte ne bileyim birkaç parçasına göre besleyecek bir şey almam gerekiyor. En son almam gereken bir şey normal şartlarda. Ama o zamanlar çok da bil-, bilgili bir insan değilim. Dedim ki ben, e, beni uzun vadeye götürebilecek bir P S U alayım. altı yüz elli watt hedefimi koydum. Dedim ki altı yüz elli watt yarın öbür gün ekran kartımı aldığım zaman bunun beslemem problemi yaşamasın. altı yüz elli watt ne alabilirim?
Araştırıyorum, araştırıyorum. Thermaltake'in bir tane modelini buldum. Smart diye bir tane model. Smart R G B miydi artık? Tipi de falan hoşuma da gitti. Dedim tamam, P S U'yu da alıyorum. Gittim o ayki yevmiyemle P S U'yu aldım. Koydum köşeye. Hala ana parçalar duruyor bu arada. Bir sonraki ay, bakın aylar geçiyor ha. Böyle sayıyorum ama nereden baksan beş altı ay falan böyle sürekli böyle geçti. O bilgisayar bir kere bir kerekte toplanmadı. Ondan bahsediyorum ben. Daha sonrasında dedim ki kendi kendime, ulan şey alayım, anakartı alayım artık. Anakartımı ee, dedim ne alayım? O zamanlar B üç yüz elli serisi vardı. dört yüz elli yoktu. Dedim ki B serisini, ben dedim ki A M D işlemci almak istiyorum. Intel almak istemiyorum. A M D'nin en üst segment, e, şeylerinden bir tanesinde B üç yüz elli idi. B üç yüz ellinin ne, Asus'un nesini alabilirim? R O G Strix'ler çok pahalıydı. Ee, işte TUF serisi var mıydı hatırlamıyorum ama Prime serisi var Asus'un. Dedim ki B üç yüz elli Prime serisinden alayım. Böyle A T X bir anakart, böyle mini A T X değil ve A T X'lerden aldım böyle. Rengi de güzel, böyle kırmızılı mırmızılı falan filan böyle dedim ki onu da alıyorum dedim. Aldım onu koydum köşeye. Bu arada bak o kadar dengesizce topluyorum ki yani RAM'i iki bin dört yüz M Z mi alsam, üç bin M Z mi alsam, gittim üç bin M Z aldım, iki bin dört yüz almadım. Ama anakartı RAM'e göre ayarlamadım falan gibi böyle anakart Allah'tan destekliyordu. üç bin M Z'yi aldım, e, RAM'i destekliyordu. Yani bilgisizliğimi anlatmaya çalışıyorum. O kadar heyecanlı, heyecanlı alıyorum ki parçaları. Yani RAM'i almışım, anakart. Halbuki en alınması gereken parçaları önce alıp onlara onun şeyine göre, sistemine göre dizmem gerekiyor. Ben çok karman çorman gidiyorum aslında. Tamamen bütçeme göre. Bir sonraki ay oldu. Dedim ki artık büyük parçalara geçme zamanı geldi. Yani benim, e, ekran kartı almam lazım, işlemci almam lazım. Önce dedim işlemci dedim bekleyeceğim. Ana ekran kartını karar vermem lazım. Şimdi bin altmışlar, o zamanlar bin elli Ti'nin çok böyle popüler olduğu dönemlerden bahsediyorum. bin elli Ti revaçta. bin elli Ti müthiş bir kart olarak geçiyor. Yani hedefimde bin altmış var, bin yetmiş var. Ulan onlar ne kadar pahalı. O, o dönemin parasıyla gerçekten çok pahalılar. Ee, dedim ki ben bir bin elli Ti ile başlayayım. bin elli Ti'nin incelemelerine bakıyorum, F P S değerlerine bakıyorum falan böyle. E, bayağı da hoşuma gidiyor bin elli Ti. Normal şartlarda böyle M S I'nin Gaming X modeli var bin elli Ti'nin. E, hedefim ondan almak ama o çok pahalı. E, dedim ki ben performansı güzel olsun, beni mutlu etsin, e, fiyatı da bir o kadar da uygun olsun. Araştırdım, araştırdım, araştırdım. Zotac markasını keşfettim. Zotac'ı ilk, ilk o zamanlar keşfettim. Zotac markasının bin elli Ti'ni buldum dostlar. Ben dedim ki zaten bu da oynatacak, o da oynatacak, hiçbir şey değişmiyor. Ben dedim Zotac'ı alıyorum. Zotac'ın fotoğrafını da buldum sizlere, onu da koyacağım. Zotac aldım onu Zotac'ı.
Ondan sonrasında kaldı işlemci. Ulan işlemci de benim ne almam lazım? Şimdi e, A M D'nin bin altı yüz serisi vardı. bin altı yüz X, bin altı yüz, bin iki yüz, bin iki yüz X falan böyle, e, tam hatırlamıyorum. Yani yanlış da hatırlayabiliyorum ama iki bin serisi çıkmıştı. İşte iki bin altı yüz vardı, iki bin altı yüz X vardı, iki bin yedi yüz var mıydı? Bir de iki bin yedi yüz X olması lazım. Ben dedim ki almışken iyi bir şey alayım. İşlemci dedim te, bir kere alabileceğim bir şey. Ee, iyi bir şey olsun. O dönemin işlemcisi iki bin altı yüz X aldım dostlar. Düşün ikinci nesil, daha üçüncü nesiller falan çıkmamış. Daha yeni çıkmıştı iki bin altı yüz X. Ve ben onu da ne kadar almıştım? Vatan Bilgisayar'dan bin dört yüz elli liraya almıştım. iki bin altı yüz X ilk çıktığı zamandan bahsediyorum. Şimdi ilk bilgisayarım bu şekildeydi. iki bin on yedi iki bin on sekiz arasından bahsediyorum. Bir sene içerisinde böyle bir sistem topladım ben. Gayet güzel oynadım. Oynamaya da devam ettim. C S'de gerçekten de dört yüz F P S'yi görebiliyordum artık. yüz kırk dört hertz monitörüm var. dört yüz F P S aldım bir sistemim var. Sabahlar olmasın yani ama sabaha kadar oynayacağım. Hedefim bu. Sonrasında artık bir ekipman furyası başladı bende. Dedim ki ben artık ekipman değiştireceğim. Benim hedefim ta- tamamlamışım çünkü. Yani işlemcim yeni, ekran kartım yeni, sistemim yeni. Ben ne değiştireceğim bu saatten sonra? Tabii ki de ekipman değiştireceğim. Yavaş yavaş ekipmanlar değişmeye başladı. Önce klavyemi değiştirdim. Sonra mouse'umu değiştirdim. Sonra kulaklığımı değiştirdim. HyperX moda oldu. HyperX'e geçtim. Sonra onların hepsini sattım. Ekran ka-, şeyimi de sattım. Monitörümü de sattım. Curve monitörlere birazcık hevesim, e, artmaya başladı. E, A O C'nin bir tane yirmi dört inçlik bir monitörü vardı. Onu aldım. Ondan sonra onu sattım. Gittim, e, şeyi sattım. Aldım pardon, sattım ne. İşte Monster'ın bir tane monitörü vardı. yirmi yedi inçlik. iki yüz kırk hertz. Gittim onu aldım. Daha sonrasında artık, e, ekran kartımdan rahatsız olmaya başladım. bin elli Ti bana yetmemeye başladı. Call of Duty'nin çıkmış olduğu iki bin on dokuzda Call of Duty'nin reboot hali falan çıktı ve yetmiyordu falan vesaire. Ben gittim, e, ekran kartımı sattım. Bu sefer gittim dedim ki Nvidia almayayım. Şey alayım, A M D alayım. A M D'de de ne alabilirim diye düşündüm. Gittim R X beş yüz doksan aldım. Bu Sapphire'in Nitro serisinden böyle mavi bir şeydi. Ondan sonra gittim ondan aldım bir tane. Yani neydi? bin altmış ile bin yetmiş kafasında olan, bin yetmişe daha yakın performansı olan bir tane ekran kartı. Sonrasında ekipman değiştirmeye devam ettim. SteelSeries'lere geçtim. Bilmem ne falan böyle. Ondan sonra tekrardan böyle, e, bu sefer pandemi patladı. Pandemi patladığı için de bu mining muhabbetleri de patladı falan böyle.
Ben, e, şeyi bin dört yüz kırk liraya almıştım. Ekran kartımı R X beş yüz doksanı bin dört yüz kırk liraya aldım. Bir tane ilana koydum. dört bin liradan sattım. Güzel sattım yani. Şu anda belki daha fazlaya da satabilirdim ama dört bin liradan sattım. Ben dedim ki ben akıllılık edeceğim. Ne yapabilirim? Ee, şu anda oynadığım tek oyun ne? Hala C S. Tamam, Call of Duty'leri de oynadım. Diğer oyunları da oynadım vesaire. Eyvallah. Dedim ki ben, e, anakartımı değiştireyim. Yanına da bir tane ekran kartı patlatayım. Bir de RAM alayım kendime. RAM'lerimi değiştireyim. dört bin liraya sattım. Gittim bu sefer, e, R X beş bin beş yüz X T aldım. Ekran kartı olarak. E, anakart olarak da B dört yüz elliye geçtim. R O G Strix almıştım anakart olarak Asus'un. E, G-Skill'in de bir tane daha RAM'ini aldım. sekiz gigabayt. Yani on altı gigabayt yapmamıştım. Dedim ki sekiz gigabayt daha alayım bari şey olsun bu sefer. E, on altı gigabayt olsun. dört bin lirayı o şekilde değerlendirdim. Gittim parçalarımı komple değiştirdim. Sonrasında tekrardan ekipmanlarımı sattım. Bu sefer SteelSeries'e merak sardım. SteelSeries'in klavyesini aldım. SteelSeries'in mouse'unu, kulaklığını, HyperX'i satıp SteelSeries'i aldım. Bu sefer sonra SteelSeries'ten de sıkıldım. Dedim ki ben başka bir şey deneyeceğim. Bu sefer Razer takıntılığı başladı. Razer'ın klavyesini aldım. Razer'ın mouse'unu, kulaklığını, işte ne bileyim yine mousepad'ini falan filan derken en son bu hale geldi sistem. Rengarenk oldu. Sonrasında dedim ki ben artık, e, R X beş bin beş yüz X T de bana yetmemeye başladı. Ben artık böyle üç bin serisine geçmek istiyorum. Bu sırada da işlemcimi de sattım. iki bin altı yüz X'i sattım. E, yerine beş bin altı yüz aldım. Çünkü ben beş bin altı yüz alayım. Bir tane de üç bin altmış Ti almak istedim. üç bin altmış Ti'yi sıfır alma imkanım yoktu. Bu sefer ikinci el, e, almak, e, istedim. üç bin altmış Ti'mi aldım. Razer ekipmanlarımı bu sefer Razer ek-, ekipmanlarımı Razer ekipmanlarıyla güncellemeye başladım. Razer furyası başladı bende. Büyük klavyesini aldım. Ondan sonra artık dedim ki R G B tutkunluğum yavaş yavaş sönmeye başladı. A, ben artık wireless moda geçeyim. Gittim. Bebekler gibi olan klavyemi sattım. Ee, Razer'ın başka bir klavyesini aldım. Minimal bir şeydi. Sonra gittim mouse'umu sattım. Şey aldım. Ee, tekrardan Razer'ın bu wireless mouse'larından bir tanesini aldım. Sonra ben bir ara tekrar şey almıştım. Kulaklığım benim Razer'dı yine. Ee, neydi? Black Shark V iki idi sanırsam. Onu sattım. Gittim Barracuda X aldım. Kim onlar? Ben yenilenmiş versiyonunu aldım. Hala da burada. Barracuda X. Şurasını kırdım ama Düştü. Çocuk mu kırdı, ben mi kırdım hatırlamıyorum. Hala kullanıyorum. Sonrasında dostlar her şey mükemmel. on numara dizmişim. Sonrasında işte dostlar ta ki o vakit gelene kadar. Ben bu sistemi neden sattım? Her şeyi komple sattım bu arada tek seferde. Bunun yüzünden tata kızım oldu. Kızım olduktan sonra dostlar bilgisayara vakit ayıramamaya başladım. Kızım olduktan sonra uykusuzluk bir hal almaya başladı. Beni çok iyi anlayan arkadaşlar olacaktır. Kızım olduktan sonra e, kızıma vakit ayırma başladım. Bilgisayarıma vakit ayıramıyordum ve yarın öbür gün bu kız e, emeklemeye başlayacaktı, yürümeye başlayacaktı ve bilgisayar birazcık başlı başına onun için e, ilgi odağı olacağından dolayı ben de dedim ki bilgisayarımı satayım. Peki ne alayım? Ben oyun oynamayı seven bir insanım. C S'den artık soğumuştum. C S'yi yeteri kadar oynadım, global oldum. Hatta global fotoğrafımı da koyarım buraya. Ee, dedi ki hayır, satmanı istemiyorum. Dedim ki satayım. Bak dedim sen de rahatsız oluyorsun artık yavaştan. Kocaman masa, kocaman bilgisayar, malzemeler çok fazla, çok fazla yer kaplıyor. Bunu dedim ortadan kaldırırsak evimiz daha minimal olur. Çocuğumuza daha fazla alan açılmış olur. Peki dedi sen ne yapacaksın? Dedim ki böyle bir cihaz var. Bak dedim bu tip. Bu ne dedi? Bu dedim el bilgisayarı. Her şey dedim bunun içinde. Bu masada olan her şey dedim bunun içinde. Aa dedi, çok enteresan bir şeymiş dedi. Evet dedim. Böyle bir şey var. Ben dedim satayım. Oradan gelecek paranın bir miktarıyla ee, Steam Deck L C D, O L E D yoktu o zamanlar. Steam Deck L C D'yi alayım. Ee, kalan parası parayla da şey alayım. PlayStation beş alayım. Tamam dedi, olur. PlayStation beşte ben de oynarım falan dedi işte böyle. Ondan sonracığıma ben e, otuz bine sadece kasam ve monitörümü sattım. Geri kalan bütün ekipmanları ayrı ayrı satma kararı aldım. Onlar pahalı ürünlerdi çünkü. Dedim ki ben onları ayrı ayrı satar kâr ederim. otuz bin liraya bilgisayarımı komple o şekilde sattım. Sonrasında dostlar e, on dört bin beş yüz liraya Steam Deck L C D aldım. beş yüz on iki versiyon. Yani daha doğrusu altmış dörtten beş yüz on ikiye çekmiş. S S D'si ile beraber. Ee, ondan sonra on beş bin liraya da e, dolap uygulaması üzerinden şey aldım. PlayStation beş aldım. PlayStation beşi aldıktan sonra çok fazla PlayStation'da yani üç ay mı dört ay mı ne kaldı bende bu arada. Steam Deck cihazını aldıktan sonra ben Steam Deck'le oynarken eşim de PlayStation'da oynuyordu mesela böyle. E, Ratchet and Clank'in oyunu falan vardı. E, onu oynuyordu. E, ondan sonra Daha sonrasında işte kanalı falan kurdum. Steam Deck kanalını kurunca Asus'la alakalı, Asus'ta al, Asus videoları çek, Asus daha güzel, Asus şundan çok daha güzel denildiği için ben dedim ki madem böyle bir kanal kurdum, dedim ki Asus'u alayım. PlayStation beşi satarak Asus'u aldım. PlayStation beşimi e, hesapla beraber on altıya sattım işte. E, on yediye de şey aldım, Asus aldım. O dönemler çok daha aşırı pahalı değildi. Yine on yedi on sekiz bandında bulunabiliyordu. on yediye Asus aldım. Sonrasında Asus'la videolar çekmeye başladım. Sonrasında Steam Deck'i sattım. Asus'la devam ettim. Daha sonrasında Asus'la Lenovo'yu takasladım. Ee, Lenovo ile bir süre devam ettim. Daha sonrasında Lenovo'yu sattım. Şimdi artık son cihazım Steam Deck O L E D. Allah'ın izniyle de bunu da satacağım. R O G Ally X alacağım İnşallah bir gün. Yani durum bundan ibaret dostlar. Benim kızım olduğu için ben bütün şeyimden, emeğimden vazgeçtim. Karım için, kızım için. E artık ben de yorulmuştum birazcık. Masa başında oturmaya hiç vaktim olmuyordu. Yani oturup bilgisayar başına çok fazla şey yapamıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bir sonraki bu tarz bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.